Çocuklarımızın Kur'an-ı Kerim'i kalbine nakşedeceği manevi yolculuk için kayıtlarımız başladı. Sadece sade bir hafızlık eğitimi değil, aynı zamanda gezi programları, yüzme etkinlikleri, bilgisayar ve PlayStation odaları gibi sosyal ve eğlenceli imkanlarla dolu bir ortam sunuyoruz. on ila on beş yaş aralığındaki ezber kabiliyeti yüksek öğrenciler için hazırlanan bu özel programda çocuklarınız huzurlu bir yatılı ortamda eğitim alırken unutulmaz anılar biriktirecek. Kontenjanlarımız sınırlıdır. Detaylı bilgi ve başvuru için sıfır beş yüz kırk iki beş yüz kırk bir otuz seksen dokuz. Haydi, geleceğin hafızlarını birlikte yetiştirelim.